Merhaba değerli arkadaşlar. Ben gelişim psikolojisi öğretmeniniz Bulut Vurdum. İndeks Akademi platformlarında gerek rehberlik ve özel eğitim gerekse gelişim psikolojisi derslerini sizlerle birlikte yürüteceğiz. Arkadaşlar, bu dersin içeriğini sadece sınavı kazanmak için bilinmesi gereken bir içerik olarak değil, aynı zamanda yarın bir gün çocuk yetiştirirken sizi nitelikli ve sağlıklı çocuklar yetiştirebilmek adına destekleyecek zengin bir içeriğe sahip bir ders olarak düşünmenizi istiyorum. Bu yüzden bu dersin içeriğini yarın bir gün anne ve baba olacak sizlere bir anne adayı, bir baba adayı olarak nasıl çocuk yetiştirilir, nasıl nitelikli insanlar kazandırabiliriz bu ülkeye, bunu öğrenmek için bu dersin içeriğine hakim olmanız size gerçek anlamda çok fazla değer katacaktır. Bu dersin içeriğini bu bilinçle dinlersek ileride çok faydasını göreceğiz. Bundan emin olabilirsiniz. Peki Ö S Y M bu dersten kaç soru sorar? Bu sorular konulara göre nasıl dağılım gösterir? Onlara değineceğiz. Arkadaşlar, Ö S Y M ortalama her yıl on adet soru yöneltir gelişim psikolojisinden. Yalnız bu soru sayısı diğer derslerden gelen soru sayılarının değişimine göre bazen dokuza düşebilir. Bazen on bir soruya da çıkabilir. Peki nasıl oluyor bu iş? Bu dersin en fazla ilişki içinde olduğu dersler öğrenme psikolojisi ve rehberlik dersleri. Eğer o derslerden soru sayısı bir adet artarsa bazen gelişimin soru sayısı dokuza düşebiliyor. Bazen de rehberliğin içinde veya öğrenme psikolojisinin içerisinde gelişimden bir adet soru koyup bu dersin soru sayısını on bire de çıkarabiliyorlar. Yalnız ortalama on adet soruya kendimizi hazırlayalım. Peki bu sorular konu dağılımlarına göre nasıl gerçekleşiyor? Ve biz aynı zamanda bu konuların hangisinin daha önemli olduğunu bilmeliyiz. Gelin isterseniz onlara değinelim. Şimdi bu dersin çatısı altında göreceğimiz bütün konu başlıklarını ben tahtaya yerleştirdim. Peki arkadaşlar, ders boyunca ne yapacağımızı, nasıl bir yol izleyeceğimizi göreceğiz. Ancak bunun yanında soru kalıplarına da, soru sayılarına da değineceğiz. Normalde bu dersin ilk konu başlığı psikoloji akımları ve araştırma yöntemleridir. Buradan Ö S Y M çoğu zaman soru sormaz ama sorarsa da soru sayısı bir adeti geçmez. Peki daha önce araştırma yöntemlerinden iki kez soru geldi. Ancak biz bu üniteyi konu bütünlüğünün bozulmaması adına ve bütün eğitim derslerinin tekrarı niteliği olsun diye gelişimin en son videolarına bırakacağız. Peki neden? Çünkü arkadaşlar Psikoloji akımları konusu içerisinde Bünyamin hocamın girdiği öğrenme dersinin kuramları da var. Davranışçı kuram, bilişsel kuram, gestalt kuramı vesaire. Zaten biz bunları öğrenme psikolojisinde göreceğiz. O yüzden ben bunu en son konu olarak ele alırsam öğrenme dersinde gördüğümüz bu konuları tekrar etmiş oluruz. Ya da aynı zamanda yine benimle rehberlik ve özel eğitim dersinde göreceğiniz insancıl kuram, Maslow ve Rogers'ın yine bu akımlar içerisinde olduğunu biliyoruz. Ama biz zaten bunu rehberlik ve özel eğitim dersinde gerektiği ölçüde detaylı göreceğiz. Yine bu konuyu en sona bırakalım ki rehberlik dersi bittiğinde ve gelişim dersi bittiğinde bunu tekrar amaçlı kullanalım. Peki mesela bu dersin içerisinde psikanalitik kuram göreceğiz. Yahu biz zaten psikanalitik kurama en az dört ders saati ayırmak zorundayız. Ama psikoloji akımlarında üç dakikada beş dakikada biz bu konuyu özetlediğimizde bize bir artısı olmaz. Bu yüzden psikoloji akımları diğer eğitim derslerinde de yer alan kuramları içinde barındırdığı için biz bu konuyu en son videoya aktardığımızda gelişim dersi bittiği zaman ne yapmış olacağız? Bütün eğitim bilimleri dersinde gördüğümüz kuramları şöyle bir özetleme fırsatı yakalayacağız. Peki bu yüzden konu bütünlüğü bölünmesin diye temel kavramlarla başlayacağız bu derse ve tahtada yazdığı sırayla en son üniteye kadar dersimizi adım adım götüreceğiz. Ve aynı rehberlik dersinde bahsettiğim gibi bu dersin her videosu sonraki derslerin temelini oluşturarak gideceği için konu bütünlüğü bozulmaması adına en son videoya kadar bütün derslerimizi planlı ve sistematik bir şekilde adım adım götürmek zorundayız. Şimdi canlar, temel kavramlarda bu dersin çatısı altında büyüme kavramı göreceğiz. Daha sonra olgunlaşma kavramına değineceğiz. Ardından hazır bulunuşluluk, hazır bulunuşluluk. Daha sonra öğrenme kavramına, ki Bünyamin hocamla zaten bu kavramı detaylı gördünüz. Gelişim ve değişim kavramlarına, hatta bunlardan ziyade kritik dönem gibi, tarihsel zaman gibi, tarihsel zaman, bölük etkisi gibi, bölük etkisi artı bunun dışında yaş gibi kavramlar göreceğiz. Bütün bu kavramlara hiyerarşik bir şekilde sırayla yer verdikten sonra kavramlar bitecek ve biz temel ilkeler konusuna giriş yapacağız. Peki hocam, temel ilkelerden ve temel kavramlardan kaç soru gelir? Arkadaşlar, Temel kavramlardan Ö S Y M'nin neredeyse soru getirmediği bir yıl yok. Her yıl kavramların herhangi birinden en az bir soru mutlaka gelir. Hatta bu yılda yine olgunlaşmayı sormuşlardı. Peki ilkelerden de bazen soru sormuyor. Bazen de bir soru getiriyor. Bu da bir soruyu geçmez. Ama şunu söyleyeyim. İlkelerden direkt bir soruyla muhatap etmeseler de sizi o yıl mutlaka ilkeleri de bilince çözebileceğiniz bir soru getirir. Yani sorusu direkt gelmese de bazı soruları çözebilmek için ilkelere hakim olmak zorundayız. Peki kavramlar ve ilkeler bittikten sonra gelişimi etkileyen temel faktörler konusuna geleceğiz. Arkadaşlar biz bu temel faktörleri kendi çatısı altında üç başlığa ayıracağız. Kalıtım, çevre ve zaman olmak üzere üç farklı başlıkta gelişimi etkileyen faktörleri ele alacağız. Peki burada zaman başlığı altında kritik dönem ve tarihsel zaman, bölük etkisi gibi kavramlar göreceğiz ki zaten burada değindiğimiz için özet geçeceğiz. Kalıtım içerisinde biraz biyoloji gibi olacak ders. İşte e, ne diyeceğiz? Otozomlar, gonozomlar, mutasyonlar, modifikasyonlar, işte kromozom sayıları, genotip, fenotip, biraz biyoloji görüyor gibi hissedeceğiz ama buradan da şu ana kadar soru geldiği için mutlaka değineceğiz. Ama bizim en çok zaman ayıracağımız konu başlığı bu ünitenin içerisinde çevre faktörü olacak. Ve burada üzerinde en fazla duracağımız yerlerden birisi anne ve baba tutumları. Anne ve baba tutumları. Peki arkadaşlar Ö S Y M direkt anne ve baba tutumları sormayabilir. Ki bunu nadir olsa yaptı sordu ama sizin anne ve baba tutumlarını bilmeden kişilik gelişimini ve ahlak gelişimini iyi anlayabilmeniz mümkün değil. Eğer bu tutumları bilemezseniz inanın bana kişilik ve ahlak gelişimi ezberden öteye gitmez. Bu sefer de şu sorunu yaşarsınız. Hocam konuyu biliyorum ama soruyu çözemiyorum diye. İşte bu sıkıntıyı yaşamamanız için anne ve baba tutumlarını her daim kişilik ve ahlak gelişimiyle bağlantılı götüreceğiz. Peki burada göreceğimiz tutumlar neler arkadaşlar? Mükemmeliyetçi anne baba var. İçimizde kimler mükemmeliyetçi anlatırken çıkacak. Aşırı koruyucu anne babalar var. Ben mükemmeliyetçi derken Esra Bey de hemen diyor ki ben. Evet, bunun ne gibi zararları olduğunu çocuğumuza anlatırken göreceğiz. Üç, son numaralar genelde böyle olur. Aşırı hoşgörülü anne babayla yetişirler. Bunun dışında baskıcı, otoriter anne babalar göreceğiz. Ve daha sonra ilgisiz, kısaca yazayım buraya, itici ve bunun dışında bir de arkadaşlar Ne göreceğiz? Ee, demokratik anne baba tutumu göreceğiz. Yani olumlu olan tek anne baba. Bizim ülkemizde de örneği neredeyse yoktur.
Hocam demo, demokrati şey mi?
Olumsuzlara
İyi mi?
en iyisi bu. Başka iyisi yok zaten. Tamam. Peki tutarsız, ilgisiz, itici bu anne baba tutumları neden kişilik ve ahlak gelişimine bağlantılı gidecek söyleyeyim. Çünkü hem bu kuramın çatısı altında göreceğimiz, bakın hem Erikson hem de Sigmund Freud kişilik gelişimi üzerinde çocukluk yıllarının çok önemli olduğuna yer verir. İyi de hatta Freud der ki insanların kişiliği hayatın ilk altı yılında yüzde yüz değil ama büyük oranda oluşumunu tamamlar. O zaman madem altı yaşına kadar kişiliğimiz büyük oranda şekilleniyor, kimler bunda söz sahibi daha çok? Anne ve babalar. Bu yüzden anne ve babaların bizi yetiştirirken takındığı tavırlar ve sergilediği tutumlar kesinlikle kişiliğin ve ahlak gelişiminin bel kemiğidir. Bu yüzden tutumları anlatırken hem Freud'a hem de Erikson'a değineceğiz. Aynı zamanda sıra bu konuları işlemeye gelince de geriye dönük hatırlatmalar yapacağız. Arkadaşlar hangi anne baba tutumu Erikson'ın bu döneminde daha büyük sıkıntıydı? Veya bu dönem problemli atlatıldıysa bunun sebebi hangi anne baba tutumuydu diye hem geriye dönük hatırlatmalar yapacağız. Hem de böylece kişilik gelişiminin mantığını daha iyi kavramanızı sağlayacağız. Peki buradan sonra arkadaşlar gelişim alanlarına başlıyoruz. Peki gelişimi bir bütün olsa da fiziksel, bilişsel, dil, kişilik, ahlak diye ayırıyoruz. Yok mu başka gelişim alanları? Var. Oyun gelişimi var mesela. Ama bunlar bittikten sonra yer vereceğiz ona. Peki fiziksel gelişim. Arkadaşlar bu dönemde doğum öncesi evreyi, bakın doğum öncesi evreyi, ardından bebeklik dönemini, daha sonra ilk, ardından son çocukluk ve daha sonra ergenlik dönemi olmak üzere beş farklı dönem içerisinde tek tek dönem dönem ele alacağız. Ve anlatırken şunu göreceksiniz. Neden önce fiziksel gelişim? Çünkü bu alan gelişmeden diğer gelişim alanlarından söz etmeniz mümkün değil. Bu yüzden fiziksel gelişimle başlayacağız ve ergenlik dönemiyle bu evreyi bitirince bilişsel gelişime geçeceğiz. Peki hocam gelişimi etkileyen faktörlerden soru geliyor mu peki? Bir adet soru buradan gelir. Fiziksel gelişimden soru gelir mi peki? Bir adet de buradan gelir. Şimdi en çok soru gelen bölüme doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bilişsel gelişimden Kişilik gelişiminden ve ahlak gelişiminden gelen soru sayıları iki ila üç arasında sürekli değişir. Yani mesela kişilik gelişiminden o yıl üç soru geldiyse eğer diğer ünitelerden ikiye düşer. Ya da bilişsel gelişimi üç soruya çıkardıysak bu kez kişilik ikiye, ahlak ikiye düşebilir. Aralarında soru alışverişi olsa da en fazla soru gelen ve zaten bu derste de en çok zamanımızı alacak başlıklar bu üç başlık. Bilişsel, kişilik ve ahlak gelişim başlıkları. Peki bilişsel gelişimde nelere değineceğiz? Arkadaşlar bu alanı kuram haline getiren en önemli kuramcı Piaget'dir. Piaget bizim çok fazla zamanımızı alacak ama Ö S Y M asla Piaget'siz bir sınav yapmaz. Peki bunun ardından hemen Bruner'e değineceğiz. Ve ardından da ilk kez sınava girenlerin zorlandığı bir isim yazarken Vygotsky'yi göreceğiz. Bazen ders anlatırken yazıyorum. Vygotsky'ye göre diyorum, herkes tahtaya bakıyor. Vygotsky ismi arıyor. Nasıl yazıldığına bakalım da aynısını yazalım diye. Bu üç isim bizim için bilişsel gelişimde göreceğimiz isimler. Ve bu üç isimden mutlaka iki ya da üç, bazen tamamını Piaget'den sorabildikleri gibi bazen Piaget sorusunun yanına Vygotsky ya da Bruner'den de soru ekleyebiliyorlar. Peki geldik kişilik gelişimine. Burada bu gelişim alanında en fazla öne çıkan iki kuramcı Erikson ve Freud. Ama biz bu iki kuramı bitirdikten sonra ne olur ne olmaz Ö S Y M sorabilir düşüncesiyle birkaç tane daha psikanalitik kuramcıya yer vereceğiz. Bunlar kim olacak arkadaşlar? Adler olabilir, Young olabilir, Hurney olabilir veya bunun dışında arkadaşlar yine birkaç kuramcı da ne yapacağız? Göreceğiz. Peki bunlar çağdaş psikanalitik kuramcılar diye geçebilir bu isimler. Ancak Ö S Y M şu ana kadar Erikson ve Freud'u sordu. Bunlardan ise sadece Adler'den bir adet soru getirdi. Peki biz ahlak gelişimine geldiğimizde bu bölümün her sene istisnasız soru gelen bir başlığı var. Kohlberg'in ahlak gelişimi. Ö S Y M Kohlberg'siz sınav yapmaz. yüzde yüz bir soruyu, bazen duruma göre iki soruyu Kohlberg'den getiriyor zaten. Ama bunun yanına en çok soru sorduğu ahlak gelişimi kuramı Piaget'dir. Ama her yıl Piaget'den gelmeyebiliyor. Ya bunu soruyor ya da bunun yanına Gilligan'ın ahlak gelişimini soruyor ki birçok yerde değinilmiyor olabilir ama ben önemli görüyorum. Ya çıkarsa mantığıyla John Dewey'in de yine arkadaşlar ahlak gelişimi kuramı ile ilgili öne sürdüğü bazı ifadeler var. Onlara değineceğiz. Peki gördüğünüz bütün bu kuramcılardan biri yüzde yüz Kohlberg olmak üzere ikinci ya da üçüncü soruyu genelde Piaget'den, o yoksa Gilligan'dan tercih ediyorlar. John Dewey'den soru gelmedi ama gelebilir ihtimaliyle onu da kapsama alacağız ve son noktaya geldik. Dil gelişiminde bu gelişim alanının nasıl seyrettiğine dair kuramlar var. Davranışçı kuram, sosyal öğrenme kuramı, aynı zamanda bir de psikolinguistik kuram var. Ha, bunun dışında var mı? Var. Birkaç kuram daha ekleyeceğiz ama önce kuramlara değineceğiz. Ardından bu alanda yer alan temel kavramlar, işte alıcı dil, ifade edici dil, fonem, morfem, onlara değineceğiz. Bir de burada dil gelişimi dönemleri var. Dil gelişimi dönemlerine yer vereceğiz. ÖSYM burada ya dil gelişimi dönemlerinden ya da kuramlardan, en kötü ihtimalle kavramlardan bir adet soru getirir arkadaşlar. İşte gelişim psikolojisinde konuların önem derecesi ve soru dağılımı tahtada gördüğünüz gibi. En azından bu videoda ne yaptık? Bu derste hangi konu başlıklarına yer vereceğiz? Hangi sıralamaya göre ders işleyeceğiz? Ve soruların konu dağılımları nasıl? Bunu gördük. Tekrar şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Siz aldığınız soru bankalarında ya da bazı testlerde, ilk testlerde psikoloji akımları, araştırma yöntemleri görebilirsiniz. Biz o konuyu eğitim derslerinde ve diğer eğitim derslerinde göreceğiniz konuların tekrarı olabilsin diye gelişimin bütün konuları bittiğinde en son ders olarak işleyeceğiz. Bu yüzden gelişim dersinizin ilk videosu temel kavramlarla başlayacak. Yani o kavramları bitirdiğimizde ÖSYM'nin bize yönelteceği kavramlarla ilgili ne kadar soru ihtimali varsa hepsini dört dörtlük bitirmiş olacağız. Peki o zaman başlayalım. Bir sonraki ders videomuz gelişimin ilk ders videosu olacak. Görüşmek üzere.